Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kümeleme analizinden bahsedeceğim. Kümeleme analizi hiyerarşik ve hiyerarşik olmayan yöntemler olarak iki farklı yöntem var kümeleme analizinde ve bunlarda bir R uygulaması yapacağız. Ee, kümeleme yöntemi verileri kayıtlar arasındaki benzerliklere göre gruplandırır. Dolayısıyla arkadaşlar biz e, elimizde sayısal veriler olacak ve bu sayısal verilerden yola çıkarak gruplandırmalar yapacağız. Kümeleme analizinin amacı veri setinde doğal olarak oluşan alt sınıfları bulmaktır. Yani bizim e, veri setine çıplak gözle bakarken göremeyeceğimiz grupları kümeleme analizi oluşturur. Kümeleme yöntemleri temelde iki kategoriye ayrılır. Bunlar hiyerarşik ve hiyerarşik olmayan kümeleme yöntemleridir. Hiyerarşik kümeleme yöntemleri birleştirici, aglomeratif ve bölücü, divisive diye iki e, temel yöntem altında birleştirilir arkadaşlar. Dendogram kullanacağız burada. Bunlar birleştirici yani aglomeratif bir yöntem olarak kullanacağız biz. Hiyerarşik kümeleme yöntemi olarak. Bir de hiyerarşik olmayan kümeleme yöntemleri var. Bunlar da bölümleme, yoğunluk tabanlı, ızgara tabanlı ve diğer yaklaşımlar şeklinde dört e, alt gruba ayrılıyor. Yine biz e, bu örnekte K-means e, ya da K ortalama diye geçen ve bölümleme e, grubundan olan bir yöntemi kullanacağız. Şimdi gelelim bu yöntemlerin R programında uygulanmasına arkadaşlar. Şimdi R programında e, R dosyamızı açtık. Kodlar şu şekilde. E, öncelikle eğer bir veri setini dışarıdan alacaksak, yani kullanıcımız veri setini Excel'den veya dışarıdan herhangi bir yerden alacaksak, Excel için mesela read e, X L paketi var. Bu paketi kütüphaneye alacağız. Daha sonra read alt Excel koduyla da e, veriyi çağıracağız. Veya şu sağ tarafta import kısmı var. E, bunları daha önceki videolarda anlattım zaten. Burada çok e, detaylı girmeyeceğim. Mesela from Excel dediğim zaman buradan direkt browse kısmından e, dosyayı bulduktan sonra buradan import diyoruz. Code preview kısmında da e, dosyayı seçtikten sonra dosya konumunu e, bize getiriyor. Burada da aynı şekilde read X L paketini kütüphaneye önce alıyor. Sonra dataseti dataset diye bir isim koyup daha sonra veri setini getiriyor. Daha sonra veri setini görüntüleme kodunu çalıştırıyor. Import dediğim zaman direkt onu oraya alacak. Aslında bu kodun çalıştırılmış halinin e, menüsü bu kısım. Dolayısıyla direkt bu kodu e, browse'dan sonra dosyayı seçtikten sonra direkt şu kodun tümünü alırsak da ve burada çalıştırırsak da o veriyi almış oluruz. Geldik. E, Önce veri setimizi tanımlamaya. Şimdi R'ın içerisinde iris diye bir dataset var arkadaşlar. Şöyle şuraya yazayım. Konsol kısmına yazıyorum. Iris yazdığım zaman iris ve iris üç şeklinde çıkıyor. Şu iris datasetini kullanacağız biz bu örnek için. Şöyle görüntüleyelim. Iris datasetinin görüntüsü bu. Sepal length, sepal width, petal length ve petal width diye dört tane sayısal değişken. Bir de veri isimlerinin yer aldığı, o da species dediğimiz bir beşinci değişken var. Yani beş değişkenden oluşan bir veri seti. Şimdi bu veri setini önce analiz verisi bir eşittir iris diye tanımlıyorum. Çünkü bu analiz verisi bir, yani orijinal veri setini ben kullanacağım. Onu da analiz verisi bir diye tanımlıyorum. Iris diye de kalabilir. Zaten iris var. Ee, ama bu şekilde burada görüntülemek istiyorum. Şurada da gördüğüm zaman şöyle beş tane değişkenden oluşan bir tane değişkenin species, yani e, değişken isimlerinin olduğu, aslında e, gözlemlerin isimlerinin olduğu, species'lerin, kategorilerin olduğu bir e, şöyle değişken var. Şimdi ben bu değişkendeki faktör olan, yani kategori olanları e, karakter olarak tanımlayabilirim. Daha sonra kullanacağım ama burada da çok ihtiyacım olmadı aslında. Bu kodu şuradan silebilirim. Bu kodu kullanmaya gerek yok. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kümeleme analizinde sayısal olmayan verileri bir kere veri setinden çıkarmamız gerekiyor. Çünkü sayısal olmayan veriler için bir kümeleme e, yapması mümkün değil. Neden? Çünkü kümeleme analizi uzaklık hesapları üzerinden, e, genellikle de Öklit uzaklığı hesabı üzerinden yapılan bir analiz. Dolayısıyla sayısal olmayan veriler için e, bu analizi kullanamıyoruz. Ne yapıyorum? Beşinci sütundaki değişken olan species değişkenini analiz verisi diye bir isim tanımlayarak, diğer analiz verisi birdi. Analiz verisi diye bir isim tanımlayarak beşinci sütunu çıkarıyorum. Yani burada sadece e, şu kısım arkadaşlar, sadece sayısal değişkenlerin olduğu değiş, veri setlerimiz var. Şimdi kümeleme analizi yapmak için bana gereken paket Factoextra diye bir paket arkadaşlar. Install packages deyip bu paketi indiriyorum. Library deyip de bu paketi kütüphaneye alıyorum. Ben bu işlemleri daha önce yaptığım için burada tekrarlamayacağım. Ama şu kodları kullanarak paketini indirebilirsiniz. Bu kodları YouTube e, videosunun altında yorum olarak koyacağım. Daha doğrusu açıklama kısmına koyacağım. Oradan direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz.
Önce verilerimizi ölçeklendirmemiz lazım arkadaşlar. Dolayısıyla analiz verisi alt tire ölçek diye bir veri seti e, oluşturuyorum. Daha doğrusu bir faktör oluşturuyorum. Şöyle bunu da scale koduyla yapıyorum. Onun içerisinde de analiz verisini tanımlıyorum ve center olarak da false diyorum. Eğer negatif değişkenleriniz varsa, negatif değerleriniz varsa center'ı false e, yapın. Çünkü diğer türlü e, diğer kısımlarda hata verebiliyor. Eğer sadece pozitif değerler varsa da center'ı true yapabilirsiniz. O önemli değil. Şöyle çalıştırdım. Analiz verisi ölçek dedim. Bir uzaklıklar dediğimiz gibi uzaklık üzerinden hesaplanıyor zaten. E, Öklid uzaklık üzerinden. Dolayısıyla analiz verisi kısmında get distance e, diye bir kodum var. Get alt dist. E, analiz verisi ölçek kısmını buraya tanımlayarak analiz verisinin içerisine uzaklıkları hesaplıyorum. Uzaklığın hesaplanması analiz verisi get distance koduyla yapılıyor arkadaşlar. Uzaklığı hesapladıktan sonra küme sayısının hesaplanmasına geçiyoruz. Küme sayısının hesaplanması için tabii K-means kullandığımız için burada öncelikle kaç tane küme olduğunu belirtmemiz lazım. Ona da karar vermek için bir e, grafik çiziliyor arkadaşlar. O grafikten Elbow yöntemi dediğimiz bir yöntemle bir grafik çiziyoruz. Bu grafiğe bakarak da kaç tane kümemiz e, olması gerektiğini tabii çalıştığımız veri seti üzerinden belirliyoruz. Şimdi bu kodu çalıştırdığım zaman bunun içine peki ne tanımlıyorum? Fviz alt tire M B C M B clust diye bir kodum var arkadaşlar. Bunun içine analiz verisi ölçek, daha önce tanımladığım veri setimi, daha sonra k-means diye bir e, kodum ya da komutu daha doğrusu. Metot olarak V S S, V S S dediğimiz within sum squares yani toplam kareler e, artı subtitle olarak Elbow yöntemi diyorum. Yani Elbow yöntemi diye yazacak orada. Şöyle çalıştırdığım zaman arkadaşlar şuraya bir plot kısmına bir e, grafik gelecek. Zoom'a tıkladığım zaman bu grafiği görebileceğim. Şimdi bu grafikten bakacağım. Bu bir dirsek grafiği diye Elbow yöntemi de dirsek grafiği diye de geçer. Dirsek grafiğinde kırılmanın en büyük olduğu yere baktığınız zaman orada kaç yazıyorsa o kadar küme oluşturmamız gerekiyor. Burada kırılma mesela ikide çok büyük bir kırılma var. Mesela iki kümeye ayırabilme şansımız var. Verimize göre, ama burada üçte de büyük bir kırılma var. Yani üçe geldiğinde de bir kırılma var. Dirseğin bükülme hareketini düşünün arkadaşlar. Şuradan bükülüyor gibi düşünebiliriz üç kısmından. Sonrasında zaten düz bir çizgi var.
Dolayısıyla bükülmenin artık bittiği kısımda ne yazıyorsa, ki burada üç yazıyor, üç tane kümemiz olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla ben üç tane küme üzerinden, yani üç tane küme çizerek bir e, grafik oluşturacağım. Daha doğrusu bir e, K-means yöntemi kullanacağım. Şimdi K-means çıktı dediğim bir e, veri seti ya da daha doğrusu bir çıktı kısmı oluşturuyorum. Bunu da K-means koduyla oluşturuyorum arkadaşlar. Onun içerisinde yine analiz verisi ölçek diyorum. Daha önce oluşturduğum veri setini. Samples olarak üç giriyorum. Yani küme sayımı üç giriyorum. End start nereden başlasın kısmına, daha doğrusu neyle ne kadarla başlasın kısmına yüz tane, e, aslında bu iterasyon sayısı gibi düşünebiliriz bunu. İterasyon sayısı kaç tane olsun? yüz tane. Zaten yirmi de yazsanız bu aynı sonuç çıkacaktır ama biz hani e, muhtemelen yirmiyi geçebilen durumlar için mesela yüz yazarsak zaten yüz iterasyonu geçmeyecektir. K-means'i şöyle çalıştırdığım zaman şurada K-means çıktı diye bir kısım olacaktır zaten. E, bunu print etmem gerekiyor arkadaşlar. Print ettiğim zaman da sonucunu göreceğim. Oradaki sonuçlarda bazı kısımları yorumlamam gerekiyor. Şimdi print edelim. Şimdi available components diyor. Yani burada kaç tane component var? dokuz tane zaten. İşte cluster, centers, tooth, withins diye şeyler var. Şu kısım önemli. Within cluster sum of squares by clusters. Yani üç tane küme oluştu. Bu üç tane küme aslında varyansın yüzde kaçını açıklıyor. Şu kısım bizim için önemli. Çünkü varyans, açıklanan varyans burada ne kadar büyükse kümelerin o derece kendi içinde homojen olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla kümeler birbirinden iyi derecede ayrılmıştır. Yani bu üç küme yüzde doksan e, gibi bir e, yüzde ile birbirinden tamamen ayrılmıştır gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yani aslında bu veri seti üzerinden bir e, üç tane kümeden oluşan iyi bir kümeleme analizi ortaya çıkmıştır. Burada da e, kaç tane satırımız var? yüz elli tane satır. Her bir satırdaki e, gözlemin hangi kümeye gittiğini aslında görmüş oluyoruz. İşte ilkleri bire gitmiş, sonra ikiye gitmiş, sonra üçe gitmiş gibi e, sıralanmış. Tabi bu her veri seti için böyle olmayacaktır. Bu bir, iki, üçler birbirine muhtemelen karışacak ama bu veri setinde e, çok da karışmamış. Çünkü zaten e, aslında gruplanmış bir veri setiydi bu.
Şurada da bu cluster mean, yani cluster ortalamalarını görebilirsiniz. Birinci cluster'da sepal length'in mesela ortalaması, işte sepal width'in ortalaması vesaire gibi sonuçlar var. Şimdi tabii bu sonuçlar aslında bize kümeleme kısmını veriyor ama görsel olarak bunu görmemiz lazım ki hani tam olarak kümeler nasıl ayrılıyor onu görebilelim. Görselleştirme kısmında şöyle yapıyoruz arkadaşlar. K M altı kümeleri diye bir şey oluşturdum ben. Yani bu isim verdim. Siz rastgele bir isim verebilirsiniz. Bunu ne üzerinden oluşturuyoruz? K-means alt tire çıktı. Yani daha önce oluşturduğumuz K-means için e, K-means e, kısmında oluşturduğumuz veri setindeki cluster üzerinden bir K-means kümeleri diye bir e, faktör oluşturuyorum. Sonra şu kısmı önce geçiyoruz arkadaşlar. Bunu sonra açıklayacağız. Save cluster diye bir kodumuz var. Bu kodun içerisine K M kümelerini tanımladığımız zaman bunu da e, K-means çıktı cluster üzerinden yaptık. Tanımladığımız analiz verisi ölçek, cluster'ımız K-means kümeleri A nokta B analiz verisi yani. E, şu kısımda zaten bunu tanımlamış olduk. Bunu çalıştırdığımız zaman arkadaşlar ne olacak? Şöyle bir grafik e, ortaya çıkacak. Tabii şunu çalıştırmamız lazım öncesinde. Şu wrong neyse önce geçiyoruz. Şunu çalıştırıyorum. Şöyle bir grafik gelecek. Şunu sileceğim. Bunu başka bir şey için yazmıştım. Silmeyi unutmuşum. Zoom'a tıkladığımız zaman işte oluşan kümelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu an kırmızı kısımdaki e, gözlem değerlerini görüyorsunuz. İşte kırk ikinci gözlem burada, otuz dokuzuncu, on dördüncü, dokuzuncu gözlemler burada. Tam bir küme oluşmuş. Diğerlerinden tamamen ayrılmış bu diğer iki kümeden. Yeşil ve mavi olan kümelerdeki gözlem değerleri bir tık birbirinin içine girmiş. Burada tam bir ayrışma yok. Aslında o yüzde doksan e, kısmı da aslında şuradan muhtemelen kaynaklanıyor. Bunlar da tam olarak birbirinden ayrılsaydı aslında bir yüzde yüzlük e, bir varyans değeri elde edebilirdik. Çünkü kümeler tam olarak birbirinden ayrılmış oluyor olacaktı. Ama burada biz e, sadece neyi görüyoruz arkadaşlar? Satır sayılarını, daha doğrusu gözlem değerlerini, sayılarını görüyoruz. Yani kırk ikinci gözlem, dokuzuncu gözlem. Peki bu Gözlem değerleri bize aslında neyi veriyor? Hangi veri üzerinde kümeleme yapmak istediysek, e, bunlar ülke isimleri olabilir. İşte buradaki gibi e, o gruplarda işte Setosa, Versicolor diye ayrı ayrı isimlendirilmiş gruplar olabilir veya başka herhangi bir şey olabilir. E, dolayısıyla bunu da buraya tanımlamamız lazım. Peki onu nasıl tanımlayacağız? Şimdi row names diyeceğiz. Analiz verisi ölçek. Yani daha önce tanımladığımız analiz verisi ölçeğe neyi yapıştıracağız arkadaşlar? Analiz verisi species, analiz verisi bir species kısmından ona bakalım hemen. Analiz verisi bir species dediğimiz kısımda neler var? Buradakilerin isimleri var. Versicolor, Setosa ve Virginica diye üç tane farklı grup var. Bu grup isimlerini burada gözlem değerlerine biz eğer yapıştırırsak paste koduyla, o zaman gözlem değerlerinin hangi isimde olduğunu görüyoruz. Yani işte dokuzuncu gözlem ve Virginica ise Virginica gelecek. Versicolor ise Versicolor gelecek. Ona paste analiz verisi bir species virgül birden dimension analiz verisi bir bire kadar olan kısımların her birine separation, yani alt tire olarak e, separate kısmına alt tire yazarak buradaki isimleri yapıştır diyoruz. Yani analiz şuradaki versicolor'ları, Virginica'ları götür. E, şurada analiz verisi ölçeğin içerisinde satır isimlerine, satır isimleri bir, iki, üç diye gittiği için her birinin karşısına işte bir, birin karşısına versicolor, işte ikinin karşısına Virginica'yı, üçün karşısına diyelim ki e, Setosa'yı vesaire. Her ne geliyorsa o isimleri yaz diyoruz. Bu kodu çalıştırdığımız zaman arkadaşlar artık şunu tekrar çalıştırırsak, fviz cluster'ı tekrar çalıştırırsak burada numaralar yerine hem numaralar hem de numaralarınla beraber o e, satırların isimleri gelecek. Şöyle çalıştırıyorum tekrar. Grafik gelecek. Zoom dediğim zaman şöyle geldi buraya. Gördüğünüz gibi işte Setosa mesela kırk ikinci gözlem Setosa'ymış, otuzuncu gözlem Setosa'ymış, işte altmış birinci gözlem Versicolor'mış vesaire. Burada isimlerini de görebiliyoruz. Yani Setosalar tam olarak ayrılmışken Versicolor'lar ve Virginica'lar biraz birbirinin içine girmiş diye görebiliyoruz arkadaşlar. Yani K-means kümelememiz aslında bu kadar. Bir de tabi e, dendogram çizebiliriz. E, hiyerarşik kümeleme de yapabiliriz. Onun kodu biraz daha kısa. Şimdi dendogram çıktı diye bir e, kısım oluşturuyorum. H C Hclust, yani hcluster, hiyerarşik cluster dediğimiz bir kodumuz var. Bu kodun içerisine yine analiz verisi kısmını tanımlıyorum. Metot olarak complete metodu, yani yöntem olarak complete tamamı metodunu çalıştırıyorum. Dendrogram çıktı diye bir ne olacak? Şöyle yedi listeden oluşan bir e, veri setimiz ortaya çıkacak. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Dendrogram oluşturmak için plot kodunu kullanarak bu dendrogram çıktıyı ne yapacağım? Plot edeceğim. Burada da labels'lara geliyorum. Yine bu şekilde e, sadece satır isimlerini değil de satır isimleri yerine o satırların adları, işte versicolor her neyse o adın gelmesi için labels kısmına yine analiz verisi birdeki species'ları ekliyorum. Şuradan plot kodunu çalıştırdığım zaman da şu plot kısmına arkadaşlar bir tane dendrogram gelecek. Burada çok küçük göründüğü için zoom yapıyorum. Ve şöyle cluster dendrogramı görüyorum. Şimdi baktığım zaman temelde üç tane cluster'ın olduğunu görüyorum. Bir tanesi tamamen ayrılmış ki bu daha önceki grafikte görülüyordu. Setosalardı galiba. Evet, burada yazıyor zaten Setosa ama yazılar biraz içe girdiği için çok görünmüyor. Setosalar burada tamamen ayrılmış. Dolayısıyla burada ne yapıyor? Bütün gözlem değerlerini tek bir kümeye almış Setosa olarak. Dendrogram. Dendrogram arkadaşlar her bir gözlem değerini önce ayrı bir küme olarak alıyor. Sonra o kümeleri birleştiriyor, birleştiriyor, birleştire, birleştire gittiği için nihayetinde kaç tane küme oluştuğunu bize gösteriyor. Yani tüme varım gibi düşünebilirsiniz. Setosalar işte tek bir gözlem değeri, her biri bir küme. Dolayısıyla burada aslında yüz elli tane, evet pardon, her birinden elli tane vardı. elli tane gözlem değerini görüyorsunuz. Her biri yukarı doğru çıktıkça tek bir küme haline gelmiş. Mesela setosalar burada tek bir küme. Versicolor'lar burada e, kendi arasında tek bir küme ama aslında burada biraz e, bir üstte tekrar birleşmiş. Yani eğer iki kümeye ayıracak olsaydık e, bu veri setini burada setosalar tek bir küme, versicolor ve virginica'lar da tek başına bir küme olacaktı. Ama üç küme olduğu için burada temelde zaten üç tane bir ayrım olduğunu görüyoruz. Mesela dört beş kümeye bölmeye çalışsaydık şuradan e, böl, bölecektik, buradan bölecektik, buradan bölecektik vesaire diye gidebiliriz. Ama temelde üç tane zaten küme olduğunu dendogram üzerinden, yani hiyerarşik kümelemeden de görebiliriz. Anlamadığınız veya takıldığınız yerler ol, olursa arkadaşlar bu videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz.